Yaşam Sağlıkla Güzel'de.
Ve anne olmak isteyen hanımlar efendim ekran başına, çünkü artık bu güzel duyguyu yaşamak istiyorsanız teknolojiyle birlikte, demin hocamızla da konuştuk, tüp bebekle bu hayallerine kavuşabiliyorlar. Ne kadar güzel böyle kadınların, annelerin, babaların, anne adaylarının, babalar adaylarının yüzündeki o mutlu ifadeyi görmek sizi de mutlu ediyordur mutlaka.
Kesinlikle haklısınız. Dünyanın en güzel şeylerinden bir tanesi çocuk sahibi olmak.
Evet.
Biz de bunun için üstümüze düşen her şeyi yapmaya çalışıyoruz.
Ben çocukken bakıyordum herkesin evinde çocuk var. Çok nadiren derlerdi ki işte bizim Ayşe Hanım'ın da çocuğu olmuyor yazık falan filan. Ama öyle bir koca mahallede bir tane evin öyle bir mevzusu oldu. Çok mu yaygınlaştı bu kısırlık? Giderek arttı mı?
Galiba biraz artıyor son dönemlerde. Çevresel koşulların etkisi olsa gerek diye düşünüyoruz. Yapılan araştırmalara göre gerek elektromanyetik dalgalar olsun, gerek besinimizdeki karışan kimyasallar olsun, bunlar galiba her açıdan olduğu gibi üreme açısından da bizi kötü etkiliyor.
Evet, ilginç. Çünkü bizim orada mahallede amcalar derdi ki ulan ceketimi atıyorum hamile kalıyor. Ceketim. <laughs> Yani eskiden öyleydi, şimdi ceket palto ne bırakırsan bırak tık yok.
Yok, olmuyor. Battaniyeyi de alsan olmuyor.
Değil mi? Daha çok.
Kesinlikle.
Bir oran var mı hocam?
Erkek spermlerinin bile geçmiş yıllara oranla artık sayı ve hareket oranlarının düştüğü tespit edildi.
Kalitesi mi bozuldu?
Hatta Dünya Sağlık Örgütü normal erkek spermlerinde bir miktar daha aşağı çekti geçen yıllarda. Yani kesinlikle çevresel faktörlerin yaşamımıza çok etkisi var.
Değil mi?
Sağlığımıza etkisi var. 100 çiftten, korunmasız ilişkiye giren 100 çiftten 15'inin bir sene geçmesine rağmen halen gebe kalamaması söz konusu.
Oo, bu sayı yani geçmiş senelere göre daha da artmış bir sayı mıdır?
6'da 1.
Büyük olasılıkla artmıştır. Ama iyi ki de teknoloji de benzer oranda gelişim gösteriyor ve biz de bu konuda oldukça iyi şeyler yapabiliyoruz.
Evet. Bir yıl boyunca düzenli ve kontrolsüz ilişkimize rağmen %15'lik gruba girdik. Çocuk olmadı. Ne yapacağız?
Aynen öyle. İşte o zaman hekime başvurmak lazım.
Hı hı.
Tavsiyemiz bu konuyla uğraşan bir merkeze başvurulmasıdır elbette ki ve kolay bir araştırmanın ardından tablonun çizilmesi, nerede ne problem var ortaya konması ve onun üzerine gidilmesidir.
Ben de mesela mantık şudur. Ben oturayım kahvede, hanım gitsin baktırsın kendisine.
Çünkü neden? Ben de buna çok karşıyım.
Hanımdadır arıza.
Genelde hep arıza kadındadır diye düşünülür.
Tabii öyle ya.
Hani hiç erkek üstüne bile alınmıyor. Git bir tahlillerini yaptır, kontrollerini yaptır.
Ben yaptım yapacağımı diyorum. Evet.
Bak benden bir şey olmaz, senden olur falan. Neden böyle?
Görümcenden gidin diyorum.
<laughs> Kesinlikle haklısınız.
Görümcenden.
Bu ön yargı inanın halen var.
Neden yani?
Var mı?
Aslında biz çiftlerin birlikte gelmesini istiyoruz ama evet, çünkü biliyoruz ki sorunların hemen hemen yarısı zaten erkekten kaynaklanıyor.
Ama dediğiniz gibi erkekler hanım sen bir git bakalım niye çocuk olmuyor bir muayene ol şeklinde halen eşlerini gönderiyorlar. Biz de hemen tabii erkeği çağırıyoruz ardından.
Halbuki erkeklere buradan bir taktik vereyim. Erkeğin tahlili bilmem nesi her şeyi çok kolay. Sorun erkekteyse çok ucuza her şey anlaşılıyor.
Çok doğru. Çok doğru.
Ha, daha mı kolay erkeğin o?
Tabii.
Çok kolay çünkü erkekten istediğimiz temel araştırma bir sperm örneği vermesidir.
Tamam.
Bunu değerlendirdiğimiz zaman sorunun erkekten kaynaklanıp kaynaklanmadığını hemen kolayca ortaya koyabiliyoruz.
Öğreniyorsunuz. Peki erkekten kaynaklandı. Hani başarı sağlama oranı kadına göre daha mı fazla olmuş oluyor?
Pek değil, erkek problemleri günümüzde maalesef ilaçlarla çok da kolay tedavi edilemeyen sorunlar. Örneğin bir erkeğin sperm sayısı çok çok az ise o zaman mecburen tüp bebek gibi etkili tedavileri uygulamak zorundasınız günümüzde. Yani bunun bir tedavisi yok mu, ilacı yok mu doktor bey diye soruyorlar bize de.
Ha, onu söyleyecektim ben.
Keşke olsa. Bazı özel...
Yani şunları ye şu ara, şu beslenmende şunlara dikkat et falan gibi şeyler olmuyor mu?
Tabii ki sağlıklı beslenmek her şeyi etkileyebilir. Örneğin kişi kötü bir sperm örneğiyle karşımıza geliyorsa ve günde 2 paket sigara içiyorsa bunun çözümü bir yerde hemen sigarayı bırakmasıdır diyebiliriz ama genelde özel bir ilaç yok bu konuyu tedavi etmek için. Ama iyi ki dediğim gibi teknolojik imkanlarımız var. Biz de tüp bebek gibi, mikroenjeksiyon teknikleri gibi yöntemlerle eğer hiç sperm olmasa bile ameliyatla bile arayıp bularak bir...
Ha, hiç olmasa bile o kadar.
Aynen öyle, hiç olmayabilir tabii ki azosperm dediğiniz.
Ameliyatta nerede arıyorsunuz hocam?
Ameliyatta testisten, erkeğin yumurtalıklarından açıp mikroskop altında sperm arıyoruz, tarıyoruz. Bazen 2-3 saat sürebilen bir operasyon olabiliyor. Ve bir tane bile sperm bulsak, bayandan aldığımız tek bir yumurtayla birleştirme şansımız var. Böylelikle bebeği oluşturup rahim içerisine nakledebiliyoruz.
Ama mikroskopik şeyler ama bunlar değil mi? Böyle biz bahsediyoruz da yani mini minnacık bir...
Tabii ki, tabii ki. Tüp bebek teknolojisi tamamen mikroskop altında yürütülen bir teknolojidir.
Ve hücre seviyesinde.
Evet.
Evet.
Değil mi? Bir o hücre, bir bu hücre.
Onlar sonra hocam değişik bir laboratuvar, yani çok da merak ederim ha o laboratuvar. Hani böyle deneyleri falan hep sevmişimdir <laughs> çocuk.
Bir gün buyurun gelin laboratuvarımıza misafir edelim sizi tabii ki.
Ay gerçekten izin verirseniz çok mutlu olurum. Hep çocukluğumdan beri merak ederim. Nasıl bir ortamda böyle hani loş mudur nedir nasıldır?
Aynen dediğiniz gibi fazla ışık olmaması lazım. Isısının sabit olması lazım. Nem oranının çok kontrol altında olması lazım. Oksijen seviyeleri vesaire, havadaki partikül sayısı, uçan diğer bileşikler vesaire.
Küçücük bir toz tanesinin bile bir zarar var.
Aynen, aynen. Hiç toza bile tahammülümüz yok. Laboratuvarın son derece steril olması gerekiyor.
Peki oraya giren insanlar nasıl giriyorlar içeri bu kıyafetler?
Özel kıyafetlerle giriyorlar, maskeyle, boneyle giriyorlar. Normal elbiseyle girilemez zaten. Yani laboratuvarın, o kültür ortamının olduğu laboratuvarın son derece iyi denetlenmesi lazım. Aksi takdirde zaten başarılı olamazsınız.
Tabii.
Çünkü insan embriyolarını son derece dikkatli bir şekilde muamele etmek zorundasınız ki onları ana rahmine yerleştirdiğiniz zaman gebelik oluşsun.
Peki dışarıdan baktığınızda mikroskopik bir ortamdan hani böyle şeyden değil de büyüteçten değil de görebiliyor musunuz çıkan sonucu? Yoksa çok o kadar küçük bir şeyde
Yani toplu iğne başından daha küçük
ha, o kadar.
Oo.
İnsan yumurtası pek kolay gözle fark edilmez ama ben kartal gözlüyüm diyenler belki çok dikkat ederse
O kadar.
Evet.
bir nokta tarzında görebilir ama genelde görmek çok zor. Mikroskop kullanıyoruz o yüzden.
Onların hepsi yalan, hani açıyor bakın ne yapıyorsun lan diyor ya. <laughs> Görmüyor bir şey, havaya söyle. Hani ileride büyürse selamını vermiş olayım diye.
Abi ne emir ya, ama çok böyle insan kafasını böyle düşündüğün zaman gerçekten böyle mucizevi şeyler bunlar ya.
Evet, tabii tabii.
Dışarıda yapılan ortam.
Hayat mikroskobik düzeyde başlıyor kesinlikle.
Değil mi? Hocam peki anne ve baba adayı evlat sahibi olamadık diye geldikleri zaman gerekli muayenelerini yapıyorsunuz.
Ondan sonra kocaman çocuk oluyor.
Tamam kardeşim sen tüp bebek misin diyorsunuz. Yoksa başka tüp bebeğe gelmeden taktikler öneriyor musunuz?
Aşamalar var mı?
Çok güzel bir soru. Tabii ki kapıdan içeri giren çocuğum olmuyor diyenler çifte tüp bebek yapmıyoruz. Öncelikle sorunu ortaya koymaya gayret ediyoruz. Bazen ufak tefek operasyonlarla konu halledilebiliyor. Örneğin kanallardan bir tanesinin kadının tıkalı olduğunu, iki tanesinin tıkalı olduğunu tespit edersek ve operasyonla açılabilecek bir tıkanıklıksa buna ameliyat öneriyoruz. Örneğin laparoskopik yöntemle, bıçaksız ameliyat dediğimiz laparoskopiyle bu kanalları açma yöntemini deneyebiliyoruz. Veya bir miyom dediğimiz sık görülen kadınlarda rahim urları eğer bu kanalları kapatıyorsa veya bebeğin oluşumunu engelliyorsa onların çıkarılması gene fayda sağlayabilecektir. Veya kadının düzensiz adetleri varsa, yani yumurtlama sorunu varsa bunu da ilaçlarla gayet kolaylıkla halledebiliyoruz. Bazen tüp bebekten bir önceki aşama diye kabul edilebilecek olan aşılama yöntemi var. Bununla da erkeğin spermlerini alıp konsantre edip dolayısıyla hareketli olanlarını daha küçük bir hacimde aynen öyle daha kaliteli hale getirmek diyebiliriz.
Daha kaliteli yani tutma ihtimali yüksek değil mi?
Kadının da yumurtasını biz ilaçlarımızla büyütüp ya da yumurtalarını birkaç tane birden büyütebiliyoruz. Bunları çatlatıp buluşma zamanlarında ayarlayıp spermi rahim içerisine verebiliyoruz ki buna aşılama diyoruz.
Yani onda da bayılıyor mu peki kadın o aşılama yapılırken?
Bunda da yok, hayır, normal muayene.
Yoksa aşılama dediğimiz hani iğne, aşı dediğin iğneyle olur, öyle bir şey mi?
Önce özel plastik bir çubuğumuz var. İğne diyebilirsiniz belki ama aynen öyle.
Bu fışkırtmaca.
Rahim içerisine tıpkı muayene olduğu gibi anesteziye gerek yok.
Yani iğnesiz.
Rahim içerisine spermleri, tabii tabii anesteziye gerek yok.
Ha, anestezi olmadan.
Spermleri rahim içerisine püskürtüyoruz ve yumurtayla buluşmalarını bekliyoruz. Bu da başarı şansı çok da yüksek olmayan ama kimi zaman da bize faydalı olan, denenebilecek basit, daha ekonomik tüp bebeğe göre bir
Denenebilecek. Evet.
Ha, o yüzden.
yöntemdir. Ama bundan sonuç alamıyorsanız
Kaç, yani bir kere denedi mesela, bir kere daha denesin.
genelde 2 veya 3 kez aşılama denenebilir. Eğer tüm şartlar uygunsa, kadının kanalları açıksa, sperm oranı çok çok düşük değilse,
O bir ay sonra falan mı? Süresi ne kadar sonraki denenmesi?
işlemi yaptıktan 15 gün sonra, aşılamadan 15 gün sonra gebelik testini yapıyoruz.
Ha. Yapıyorsun.
Ve sonuç ortaya çıkıyor.
Ay tutmadı, bir daha aşılama yapalım.
Olabilir.
Bir ay sonra mı? Yani öbür yumurtlamada da yapılır mı?
Bir ay sonra da olabilir ama genellikle bizim tavsiyemiz bir ay boşluk bırakılması arada. Kullanılan ilaçlara da bağımlı olarak.
O gebelik testi zamanı da o psikoloji, bir de kan tahlilinden bakıyorsunuz değil mi?
Değil mi?
Daha garanti olsun diye.
Evet, evet. İdrardan bakmıyoruz. Kesinlikle kanda bakıyoruz. Takibini kanda yapıyoruz.
Beta HCG bakıyoruz.
Evet. Gebelik testi ve TC bakıyoruz.
Bak bir şeyler biliyoruz burada.
<laughs>
Hocam peki şunu merak ettim. Olmadı, tüp bebeğe geldik. Biz tüp bebeğe hanımla gelirken Ya ihtimal ne kadar diye hep soruyorlardır değil mi?
Tabii ki, tabii ki.
Neye göre ne ihtimaller veriyorsunuz? Bugün kliniğinizin durumu sizin yapmış olduğunuz işte nedir?
Tabii ki söyleyeyim. Öncelikle güzel rakamlar vereceğimi söyleyebilirim. Çünkü günümüzdeki teknolojiyle, laboratuvar koşullarındaki gelişmelerle artık biliyoruz ki büyük oranda başarı sağlayabiliyoruz. Özellikle bayanın yaşı çok önemli. Eğer bayan yaşı 35'in altındaysa ya da 40'ın üstünde değilse diyelim ve yeterli sayıda yumurta elde edebiliyorsanız, yaşa bağımlı olarak bu yumurtanın kalitesi de daha iyi olacaktır muhtemelen. Genellikle %50-55 arasında bir gebelik oranı var. Tek bir tüp bebek denemesinden bahsedersek. Bunu 2-3 defa yaptığınızı düşünürseniz toplamda 3 sefer sonucunda bir çiftin gebe kalma ihtimali %85'ler civarındadır. Yani oldukça yüksek oranda çiftlerin çoğuna yardımcı olabiliyoruz diyebiliriz.
Peki şunu da merak ediyorum. Şimdi bir çift tüp bebekten bebek sahibi oldular.
Evet.
Başarılı tüp bebekli oldular ama.
Evet.
Sonra ikinci çocuklarının gene tüp bebekli mi olması lazım? Yoksa şartlar, beslenme, ne bileyim psikolojik belki etkisi etmeyip normal yola hamile kalabilir mi?
Evet. Eğer ilk sefer yaptığınızdaki sebep ciddi bir sebepse ve halen devam ediyorsa muhtemelen gene gebe kalamayacaktır ve tüp bebeğe devam etmek zorunda kalabileceklerdir. Ama bazen bütün araştırmaları yapmanıza rağmen çiftin neden gebe kalamadığını ortaya koyamıyorsunuz. Buna açıklanamayan kısırlık diyoruz. Aslında tabii her şey normal.
İkisi de normal. Her şey normal.
Sperm normal, kanallar normal, kadının hormonal dengesi normal, yumurtlaması normal, adetleri düzenli.
Allah Allah.
Görünür hiçbir sorun yok ama çift gebe kalamıyor. Bunlar da gene belli bir oranda karşımıza geliyorlar.
Onlara da tüp bebek yapıyor musun?
Gene aşılama ve tüp bebek süreçlerine aynen devam ediyoruz. Çünkü yapacak başka bir şey yok. Beklemek bir şey kazandırmayacak diye düşünüyorsak mecburen tüp bebek uyguluyoruz.
Evet. Normal yolla tutmayınca tüp bebekte nasıl tutuyor? Yani aynı şey ortam. Bu sefer gözüne sokuyorsun.
Şöyle, aynen öyle.
Yani spermi alıp yumurtaya sokuyorsun, değil mi?
Spermi, bravo. Spermi yumurtanın
Nokta atışı.
Yani.
içerisine yerleştiriyoruz.
Bingo.
Dolayısıyla spermle yumurtanın muhtemel birleşme problemlerini bypass yapmış oluyoruz. Belki de sperm yumurtayla kaynaşamıyor çünkü o çift için ama onu biz laboratuvarda hallediyoruz.
Hı. Bir seferde hanımın yaşı da önemli olmakla beraber %50-55, 60'a yakın bir oranda gebeliği sağlayabiliyorsunuz.
Evet. Aynen öyle.
Oradaki %40'a nasıl haber veriyorsunuz ya?
Vallahi işte en zor işimiz de o bizim.
Yıkılmalar oluyor mu böyle hayal kırıklıkları? Değil mi? Hı-hı.
Yani çift gerçekten 20 gün boyunca bu tedaviye devam etmiş. Ondan sonra bir 10 gün daha merakla bekliyor sonucunu. Ve siz yani kusura bakmayın olmadı diyorsunuz. Maddi manevi bir yıkım.
Tabii.
Umutlarını bağlıyorlar, para yatırıyorlar.
Tabii.
Gerçekten zor bir durum ama şunu söylüyorum tabii ki her konuşmanın sonunda da çiftlere.
15 yıldır bu işle uğraşıyorum ve biliyorum ki, görüyorum ki ısrar edenler, umudunu yitirmeyenler, yola devam edenler kazanıyor.
Geçen gün ne duymuştuk ki 11.
Evet.
denemede mi tuttu diye duymuştuk ya.
Tabii. 11
Evet,
Böyle bir şey
mi 13 mi ne?
evet.
Evet.
inanılmaz.
Tabii ki bunlar nadir şeyler ama bu bile bir göstergedir.
Tabii.
Sonuçta yola devam eden kazanıyor.
Evet. Yani her seferinde de yazı gelmiyor ya yani.
Yılmak yok ama yani onu söyleyecektim. Bir de
Bir de tura.
Aynen öyle.
tabii canım, bir de mesela kadına hormon
Hep yek atılmaz değil mi?
Değil mi?
yapılmıyor mu hocam? Hormon tedavisi almıyor mu? Hani iğne...
Tabii günümüzdeki tüp bebek uygulamalarında klasik yöntem hormon vererek
Ya o vücut yapısını değiştirmiyor mu kadının da bir de psikolojik olarak?
yok. Şöyle tabii psikolojik olarak bazı insan çok etkileniyor. Bir tedavi sonucunda ben psikolojik destek istiyorum diyen çiftlerle de karşılaşıyoruz.
Ha, şişme oluyor mu kadının vücudunda bu arada tedavi oluyor?
İşte organik olarak çok da fazla bir etkilenme söz konusu değil. Belki 1 kilo 2 kilo o hormonların etkisiyle de su tutulma sonucunda kilo alımı olabilir.
Ha, o kadar.
Ama bunlar geçici şeyler.
Ha, o da su tutumundan, yoksa kilo olarak değil, yalancı kilo yani.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Evet. İşte birinci, ikinci, üçüncü denemeye bakarsak %85'e varıyor gebelik.
Aynen öyle.
Birisinde tura geliyor.
Doğru.
Ya bizim beşinci hala tura gelmedi. O zaman ya ne var doktor bey diye sorduklarında siz bir şeyler araştırıyor musunuz daha?
Evet. Tabii ki, tabii ki. Hatta beşe kalmadan biz bazen bir, bazen iki deneme sonrasında mutlaka oturup çiftle diyoruz ki bakın her şey normal gözüküyor ancak gebelik oluşmuyor.
Ha, değil mi?
Bebekleri laboratuvarda oluşturuyoruz. Gayet de sağlıklı görünümlü bebekler fakat rahim içerisinde tutunma yok. Bu konuyu araştırmamız lazım mutlaka diyoruz. Tabii ki bütün araştırmaları her gelen çifte en başına yapmıyoruz. O zaman tüp bebek maliyeti de belki iki katına çıkacaktı. Dolayısıyla başarılı olamadığınız durumlarda o zaman oturup bir takım araştırmalara başlamak gerektiğini anlatıyoruz. Bunlar nelerdir? Bir kere rahim içerisinin iyi değerlendirilmesi lazım. Günümüzde kameralı yöntemle rahim içerisine bakıp bir problem olup olmadığını tespit edebiliyoruz ve varsa aynı seansta da bu sorunu giderebiliyoruz. Bazen rahim içerisinden örnek alıp bir iltihabi durum var mı, bebeğin tutunmasına engel olacak bir sorun var mı, bunu araştırıyoruz. Her çiftten mutlaka tutunma başarısızlığı varsa kadından ve erkekten genetik testler yapıyoruz. Kromozom analizlerine bakıyoruz. Ve kadında gene bazı vücudun bebeği reddetme durumu diye adlandırabileceğimiz bir sorun var mı? Bağışıklık sisteminde bir sıkıntı var mı? Bunları araştıran testlerimiz var. Bütün bunları yapıyoruz.
Evet.
Hatta bazen en son acaba bebekler normal gözükmesine rağmen iç dünyalarında bir sıkıntı var mı diye bebeğin genetik yapısına bakıp ondan sonra sağlıklıysa transfer yapıyoruz.
Aa. Onu nasıl bakıyorsunuz hocam, genetik yapısı?
Bütün bunları onu şöyle, bebekler yaklaşık 3. günlerinde 8 hücreli bir halde oluyorlar ve bu 8 hücreden bir tanesini alıp bu tek birimin, hücrenin genetik yapısına bakmak mümkün. Ve ertesi günü bunu sonucunu eğer sağlıklıysa çifte bildirip transferi ondan sonra yapıyoruz.
Çünkü bu da aynı zamanda tabii düşükleri de engelleyen bir yöntem.
Evet.
Çünkü amaç gebe kalmak değil aslında, sağlıklı bir bebeği kucağına alıp eve götürmek.
Dünyaya. Tabii canım, o çok önemli. Hep onu
Onu o
Dolayısıyla
söylüyorum ya.
zaman şey mi?
Sağlıklıysa.
Yani ihtiyaca göre mi yapıyorsunuz yoksa bende para çok abi yapalım bakalım buna da illa çok endişe ediyorum dersen bakıyor musunuz?
yok, tıbbi bir gereksinim olmasını biz merkezimizde şart koşuyoruz.
Evet.
Çünkü bebekten hücre almanın da bir sebebi olsa gerek diye düşünüyoruz. Yoksa ideali hiç dokunmamak ve o bebeği olduğu gibi sağlıklı gözüküyorsa eğer rahim içerisine nakletmek.
Tabii. Gerisini de nasibimize bırakmak değil mi bir yerde de.
Aynen öyle.
Hocam bir de şeyi merak ettim. Diyelim ki siz burada %50'nin üzerinde bir ilk uygulamada bir başarı, gebe kalabilme ihtimalinden bahsediyorsunuz.
Evet.
Ya tabii yazı gelme ihtimali de var. Öbür %50'ye de girer miyiz korkusuyla. Avrupa'ya, Amerika'ya götürsem ben hanımı, orada daha mı yüksek başarı?
Kesinlikle değil. Belki bizimle aynı olabilir iyi çalışan merkezlerde ama şunu çok rahat söyleyebilirim. Türkiye'deki tüp bebek sektörünün başarısı dünyanın standartlarının üzerindedir.
Değil mi?
Bunu da açıkça söylemek lazım. Hatta bunun bir kanıtı var. İnsanlar yurt dışından Türkiye'ye tüp bebek tedavisi için geliyorlar. İki temel sebebi var bunun, dediğim gibi.
Evet, onu çok duyuyorum.
Bir tanesi başarılı olmamız, bir tanesi de yurt dışına göre ucuz olması.
Evet, sağlık olarak gerçekten Türkiye'de bu anlamda yarışır derecede diğer ülkelere. Hem ekonomik olması da çok önemli. Bunlar çünkü şimdi psikolojik olması, kişinin kendini hazırlaması, her seferinde hüsranla sonuçlanması bir derece. Doktorun başarısı kadar olacağı varsa olur, her zaman sağlıklısı diyorsunuz. Ama maddi olarak imkanları kısıtlı olan kişiler için de her seferinde yeniden başa sarmak bir yıkım. Yediğinden içtiğinden kısıyor evlat sahibi olabilmek için.
Aynen.
Bu da çok önemli ekonomik anlamda da tatmin ediyor olması.
Çok doğru, çok doğru söylüyorsunuz.
Ekonomik deyince ekonomide kişiden kişiye değişiyor.
Doğru.
Kimisi de bu bedelleri ödeyemiyor ama Allah'tan SGK'da devreye giriyor mu artık? Var mı böyle bir uygulama?
Var. Var. Devlet de iki uygulama destek verebiliyor. Tabii belirli koşullara uymak kaydıyla.
Ha, yaş sınırı mı var hocam onda?
Yaş sınırı da var, 39 sınırı var. Bir de tabii ki bu koşullara uyduğunu belgeleyen bir 39'un altı olması lazım.
39'un altı mı olacak? Başka?
İşte 5 yıllık evlilik süresi olması lazım gibi. Bu koşullara, devletin istediği koşullara uyduğunu gösteren bir heyet raporu alınması gerekiyor. Bunu da ancak devlet hastanelerinden ve üniversite hastanelerinden alabiliyor çiftler.
Ama onu da devlet hastanesinden.
Bu heyet raporunu aldığı zaman da istediği bir anlaşmalı merkeze başvurup tüp bebek yaptırabiliyor.
Aa, ne güzel.
O zaman sadece fark veriyor.
Ama ben geçen gazetede okudum hocam. Ya devlete gidip de o raporu almak çok eziyetli. Hani çok kuyruklar falan varmış hala. Yani ya onu alıp oralarda sefil olacağıma
Olabilir tabii ki.
Ama varsa bastırırsın, yoksa ne yapsın yani o zaman
bastırırım parayı diye bir köşe yazısı. Ya ne yapsın işte onu diyorum.
Aynen, imkanı biraz galiba bizim de kulağımıza gelen öyle.
Çok zahmetli bir iş midir rapor almak?
Ama tabii ki imkanı olmayan çiftler mecburen o kuyruğa girip
yani yapacak bir şey yok.
Size niye bu hak verilmiyor? Siz bu işleri yapan kişilersiniz. Yani bunların SGK raporunu, SGK'nın istediği raporu değil mi?
vallahi o sağlık belki suistimal edilir korkusuyla devlet biraz daha çekimser davranıyor ve bu hakkı sadece kendine tanımış.
Oradakileri de bizim hemşeriler değil mi oradaki doktorlar da?
Çok haklısınız.
Yani biz de bu toplumun bir parçası değil miyiz? Onlar çok namuslu, biz çok fırıldak mıyız yani?
Yani vatandaşa daha kolay hizmet verebilmek amaç.
Estağfurullah. Çok haklısınız. Ben de aynı şeyi düşünüyorum ama bu bir tabii Sağlık Bakanlığı'nın politikasıdır maalesef.
Zoruma gidiyor. Anlıyorum.
Bir de ben gene merak ettiğim bir şey soracağım size hocam. Bu laboratuvar ortamında döllenme yapılırken cinsiyet orada o kadar minicikken belli olmuş olabiliyor mu? Hep bunu merak etmişim mesela.
Tabii ki döllenme olur olmaz aslında, hatta döllenme olmadan hangi spermle biliyorum tabii.
Hani çünkü yasak söylenmiyor, onu biliyorum da ama belli olmuş oluyor.
Aslında cinsiyet yaşam başladığı andan itibaren belirli ama bizim yok göremiyoruz.
Ya siz görüyor musunuz onu aslında doktor? Ha.
Sadece belli olduğunu biliyoruz. Onu ancak bebek büyüdükten sonra ultrasonda görebilirsiniz.
Kanıtı çıktıktan sonra
Evet.
Ha.
belli olur.
Ya ama hani spermde...
O konuda bir müdahale yapmamız söz konusu değil. Yasalar buna uygun değil. Etik olarak da biz zaten cinsiyet seçiminin karşısındayız.
Hı.
Evet.
Dolayısıyla Türkiye'de bu mümkün değil tabii ki.
Ama hani mesela yurt dışında böyle şeyler oluyor falan gibi şeyler
Yani
Yurt dışında
duyuyoruz da.
istesek erkek istiyoruz, erkeği yapabiliyor mu?
Ha işte onu merak
bu amaç erkeği yapamıyor ama oluşan bebeğin erkek mi kız mı olduğunu anlayıp
Bilim bunu yapıyor mu?
ettim.
yurt dışında ona göre erkek bebek istiyorsa erkek bebeği rahim içerisinde yerleştiren merkezler vardır.
Ha, birkaç tane embriyo yapıyor. Bakıyor lan bu tosun diyor, bunu koyalım
Bakıyor, evet.
Ya vay be, ne enteresan.
diyor.
Evet, o şekilde çalışan merkezler var yurt dışında. Aynı şekilde sperm yumurtası olmayan insanların da yurt dışında bu amaçla gittiklerini biliyoruz ama Türkiye'de bu konular yasak tabii ki.
Tabii yani bir de yani sağlıklı olması her şeyden önce, hep onu söylüyoruz.
Doğal olması, kısmet olması daha iyi diye düşünüyoruz biz de.
Hı hı.
Hı.
Tüp bebekle çocuk sahibi 5 çocuk istiyorum ben. Biz de yapamıyoruz, olmuyor. 5 kere tüp bebekten hamile kalır mı hanım? Yani böyle bir şeyler de var mı örnekler? Yoksa bir tane şükür ya Rabbi verdin deyip insanlar bırakıyor mu bu işi?
Vallahi o çocuk isteğinize bağlı. Eğer ciddi bir sorun varsa, çocuk sahibi olamıyorsanız, tüp bebek gerekiyorsa 1, 2, 3, 4, 5 böyle bir kısıtlama yok. Yaşla da ilgili aslında çok ciddi bir kısıtlama yok. Sperm ve yumurta elde edildikten sonra, embriyo geliştikten sonra o kadının transfer sonucu gebe kalma ihtimali elbette ki vardır. Dolayısıyla isteyen her çifte, ihtiyaç duyan her çifte bu hizmet tüp bebek merkezlerinde verilmektedir. Bununla ilgili sayı kısıtlaması da yok tabii.
Allah herkese nasip etsin.
İmkan meselesi biraz da.
Evlat
İnşallah, inşallah.
Evet.
bekleyen, isteyen,
Evlat sahibi olmak
Hayırlı evlat.
arzu eden, dua eden, inşallah biz de canı gönülden bunu diliyoruz.
çok çok güzel bir şey.
Teşekkür ediyoruz bizimle birlikte olduğumuz için.
İnşallah. Ben teşekkür ediyorum.
Efendim birazdan yine bebek, evlat isteği, sevgisinden konuştuk. Şimdi kalp sağlığına döneceğiz konumuz. Doktorumuz bizimle birlikte olacak.